Fevzi!
Efendim abicim.
İnanılmaz.
Berkcan teşekkür ederim.
Sen bu alemin göreceği en büyük star olacaksın. Sana çok inanıyorum. Ne çalacaksın?
O zaman ben de sana bir hediye, sana hediyem var şimdi bak ne.
Hadi bakalım.
Bekle, geliyor.
Hadi hadi. Arkadaşlar Beyefendi'nin çıkışı kutlanıyor. Fevzi Kaan ülkemizin en büyük müzisyenlerinden biri. Takip edebilirsiniz. Söyle söyle.
Berkcan abi çok teşekkür ederim takipçiler için.
Oğlum hadi şarkı söyle şarkı. Oğlum şarkı söyle şarkı. Şarkıya gir artık Fevzi.
Tamam Berkcan abim. Berkcan abi.
Fevzi bir şarkı söyle bizim için ya.
Tamam bu, aşk, bu adam benim babam diyelim o zaman.
<laughs> Çok damar okey.
Bak tamam.
Söyle.
Bu adam benim babam. Sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakasıyla. Hey. Cebinde yok parası, Bafra'dan cigarası, yüreğinin yarası. Hey. Altın çocuk büyütmüş, bir işim aşayla. Bu adam benim babam. Hey.
Oğlum inanılmaz duygulandım.
Bu adam benim babam.
Baba.
Sekiz köşe kasketiyle, omuzumda sakasıyla. Hey. Cebinde yok parası, Bafra'dan cigarası, yüreğindir yarası.
Arkadaşlar inanılmaz ya Fevzi.
Hey. Altın çocuk büyütmüş, bir işim aşıyla. Bu adam benim babam.
İnanılmazsın Fevzi.
Hey.
Ağlama benim babam, ağlama açar baba, kara gün geçer babam ay. Bir kapıya kapıya gelir geçer açar babam, bu adam benim babam ay.
Çalamıyoruz ıslık. Oğlum çok iyi ya. Fevzi arkadaşlar böyle yayınlar yapıyor. İnanılmaz.
Ağlama benim babam, ağlama açar baba, kara gün geçer babam ay. Bir kapıya kapıya gelir geçer açar babam, bu adam benim babam ay.
Ah! Yeah! Benim babam. Na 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 na.
Ağlama benim babam, ağlama açar baba, kara gün geçer babam ay.
Na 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 na.
Bir kapıya kapıya gelir geçer açar babam, bu adam benim babam ay.
Benim babam.